Genel Cerrahiye bağlı stomaterapi ünitesini kurduk. İki tane e, sorumlu hemşiremiz var ve bağırsağı dışarıda olan hastaların hani torba takılıyor ya, bunların kolostomi, ileostomi hepsi hepsi var.
Kolostomi.
Trakya Üniversitesi Hastanesi'nin bünyesinde yer alan Stomaterapi Ünitesi Trakya'da tek olma özelliğini elinde bulunduruyor. Bu ünitede hastaların stoma bağırsak torbasının tedavisi ve bakımı yürütülüyor. Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor İrfan Coşkun, Stomaterapi Ünitesinin hastalara hem psikolojik hem de sosyal destek sağladığını ifade etti.
Kolostomi, ileostomi hepsi hepsi var. İnce bağırsak şey, böbrek şeyi de çıkabilir karın duvarından. Böbrek sıvısı da çıkabilir. O da ileostomi. Hepsini tedavi ve bakımlarını yürütüyorlar. Ee, Trakya'da tek bir tek Trakya Üniversitesi'nde bu merkez mevcut. İstanbul dışında bir tek merkeziz. Bir yıldır faaliyete geçti. Bu da bu şekilde hizmet vererek hastaların hem psikolojik hem sosyal destek sağlıyor hem de daha konforlu yaşaması için bu merkez çaba gösteriyor.
Hastalarımızın ilk e, postop dönemde stoma ile alakalı bilgilerini veriyoruz. Ne öğrenmek istiyorlarsa çok anksiyete yaratmadan. Daha sonrasındaki postoperatif dönemde de e, hastaların bakım becerilerini sağladıktan sonra genel yaşamlarını nasıl sürdürecekler, ne tür sporlar yapabilirler, nasıl beslenecekler, seyahat etmelerinde sıkıntı var mı yok mu, e, bunları öğretiyoruz.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Hastanın kemer kullanımı, işte göbek kıvrımları, bunlara özellikle dikkat etmek gerekiyor ki kullanırken sonrasında sızıntı problemleri yaşamasın diye.
Aynen.
Yani en önemli şeyimiz aynı, pre-op başlıyoruz biz hastalarla görüşmeye.
Komplikasyon. Aynen.
Çünkü o hastalar İstanbul'a gidiyordu. Şimdi burada, burada karın cerrahisi polikliniği. Burayı da branşlaştırdık. Öbür tarafta da mide, bağırsak bölümü de öbür taraf bizim taraf.